Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle tekrardan Phemex borsasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunun hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Phemex'in üçüncü videosu olarak sizlere spot işlemlerde alım satım nasıl yapılır onları göstermek istiyorum. Gelip öncelikle şunu da göstermek istiyorum. Kripto almak kısmına tıkladığımızda şöyle bir şekilde göstermek istiyorum sizlere. Aslında gelip buradan doğrudan kredi kartınızda mesela gelip buradan U S D seçersiniz. Gelip buraya yüz U S D girdiniz ve gelip buradan almak istediğiniz miktarı da seçebilirsiniz. Gelip mesela buradan kripto para seçerek de mesela Bitcoin almak istiyorum diye seçerek de gelip size işlemlerinizi buradan bu şekilde yapabiliyorsunuz. Türk lirası olarak da mevcut. Mesela gelip beş bin T L'lik buradan gelip Bitcoin almak istiyorsunuz. Gelip buradan seçerek de gelip kredi kartınızı veya diğer işlemlerde de gelip alım satım yapmak gerçekten gayet basit. Size gelip bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi diğer bir kısma gelecek olursak spot kısmına geliyorum. Spot işlemler kısmına tıkladım. Gelip spot işlemler kısmında şu anda gelip istediğiniz kripto parayı gelip buradan seçebiliyorsunuz. Bitcoin üzerinden sizlere göstermek istiyorum. Gelip buradan Bitcoin anlık olarak fiyatını, buradan değişim oranını ne kadarlık değiştiğini miktar olarak gelip buradan da takip edebilirsiniz. Burada yirmi dört saatteki en yüksek ve en düşük miktarında gelip buradan fiyatını gelip görüntüleyebilirsiniz. yirmi dört saatlik hacminde Bitcoin olarak gelip buradan da takip edebiliyorsunuz. Buradan gelip grafiğin dakikasını, süresini seçebilirsiniz. Buradan gelip alım satım emirlerine gelip takip edebilir ve buradan da gelip spot işlemlerden alım satım da yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda gelip buradan da grafik araçlarını kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Şimdi gelip limit kısmı ne olacak diye soracak olursanız mesela şu anda Bitcoin'in fiyatı seksen dört bin yedi yüz altmış yedi olarak geçiyor. Biz mesela Bitcoin seksen üç bin dolara geldiğinde gelip şu kadar miktarda Bitcoin al diye emir verebiliriz. Veya satmak kısmına gelecek olursak da Bitcoin seksen beş bin dolara geldiğinde şu kadar bir miktar Bitcoin sat diye de emir verebiliriz. Direkt gelip piyasa kısmından da anlık olarak fiyatından da gelip burayı mesela düzenleyelim, U S D olarak seçelim. Mesela gelip iki yüz U S D'lik bir miktar almak istiyorum veya satmak istiyorum diyebilirsiniz. Veya gelip bu çubuktan da miktarı ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da işlemlerinizi gelip takip edebilirsiniz. Bu şekilde işlem yapmak gerçekten gayet basit Phemex borsasında ve burada birçok kripto para da mevcut. Gelip size burada hepsini görüntüleyebiliyorsunuz. P T de Phemex'in kendi kripto parası token olarak geçiyor. Bunun da bilgisini sizlere vermek istiyorum. Size gelip buradan takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Phemex borsasında spot işlemleri alım satımı nasıl yapılır, bugün sizlere bunu göstermek istedim. Videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.